Sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, annem babam topraktır. Çiçek eydir derviş baba, annem babam topraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, benzin neden sarıdır? Sordum sarı çiçeğe, benzin neden sarıdır? Çiçek eydir derviş baba, ölüm bize yakındır. Çiçek eydir derviş baba, ölüm bize yakındır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.